Hepinize merhaba dinolar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman haydi başlayalım. Arkadaşlar, bugün gelmiş olan Easter Egg Hunt eventini göstereceğim. Tam olarak Egg Hunt diyemeyiz ama Easter eventi geldi. Hemen şöyle sizlere göstereyim. Direkt gittiğimizde zaten ana world'de her şey belli oluyor. Şöyle şunu alalım. Heh. Geldik. Şöyle zıplama yeri var. Buralardan zıplıyoruz. Böyle parkur var. Biz Tower of Hell bitirmiş adamız oğlum. Bunlar ne ya? <laughs> Şuna bak ya. İşte Max Simulator oyuncusunun yapabileceği parkur. Bu kadar yani. Hadi bakalım. Ya bu kadar sıkıcı yapmak zorunda değildim. Parkuru eğlenceli yapabilirdin hani. Ve geldik. Böyle bir Ribbon X diye bir yerimiz var. Şöyle yeni Huge Painted Cat varmış. Çoğu kişi bunu Big Paintball'dan event olarak geleceğini düşünse de ben dahil. Bu Easter Egg Hunt şey olarak geldi. Ve burada bir kulübemiz var. Return in Hardcore Mode diyor. Arkadaşlar, ben Hardcore'da gittim. 3 görev yaparsak bizi şurada görmüş olduğunuz bize Easter Bunny Hoverboard'u veriyor. Ama bize lazım olan şey Hardcore'da tüm görevleri tamamlamak. Bu görevlerin birincisi 200 tane yeni coin'den kır. Ben bunu yaptım. 30 tane yeni yumurtalı coin'den kır. Ben onu da yaptım. Ancak yeni event var. Her 4 saatte bir geliyor. Ve bu eventte Safari Cat'i aldığımız Egg Hunt gibi bir Egg Hunt var ama 100 tane var. İşte bundan 100 tane bulursak bizi burada Hardcore'da açıyor. Ancak yani şu anda saati gelmedi. Son görevi tamamlamam için saati gelmesi gerek. Ben bunu bir ara yaparım. Sonraki videoya da görmüş olursunuz. Ve ilk yumurtamı açtım. Ve Easter 2023 şey geldi. Bu sayede yeni bir trading booth açacağız. Onu da göstereyim. Arkadaşlar, bu arada bir saat aktif durursak oyunda şöyle Easter 2023 gift diye bir şey alıyorduk. Ve ben şu anda 9 mu oldu? Galiba 9 hesaptan bundan aldım. Hemen mailde bakalım. Şöyle. Evet.
Claim all var mı? Şurada. <laughs> Çok cahilim. Evet. Kaç tane var? Bunları açacağız. Ama ilk Trading Plaza'ya gidelim. Orada açmak istiyorum. Valla bu sefer satmayacağım ya. Hype Gift'leri zaten satıyoruz. Artık Hype Gift de almıyorum. Açayım ya. %2 huge çıkma şansı var. %1 bir huge, %1 diğer huge. Çıkarmayı deneyelim bunda da. Ve 103 bir şey oldu. Ama tabii ki şeylerle beraber. Ve abi açık arttırmaya da koymazsın ya. Ve şöyle bir pet var mesela. Hemen şöyle göstereyim. Açıyorum ya. Open 8 dedim, sonra open 1 dedim. Evet. Hiçbir şey çıkmadı. Evet. Rainbow çıktı bir tek. Geçmiş olsun. <laughs> Hayvan gibi zarara girdik. Aga be. Geçmiş olsun. Bir tek Rainbow çıktı iyi olarak. Başka da iyi bir şey yok. Artık hatıra olarak saklayacağız, ne yapalım. Satsak daha iyiydi. Ama ben açmayı tercih ettim. Şöyle hemen yeni boot'umuzu göstereyim. Şöyle bir şey. Şöyle mesela şunu satar mıyız? Ben bunu satmam ki. Easter Dominus da çok iyi. Bunu tabi shop'a getirmeden durur mu? Durmaz. Şöyle 1899'a satıyor. Ben birkaç yedek hesaptan daha alırım bunu hafta içi. Sonra bir şeyler yapmaya çalışırım. Bunu listeleyemiyoruz değil mi ya? Mesela 5 milyar desek. Ya of of. Sadece Huge Titanic veya şunları listeleyebiliyoruz. 2B'ye alıyorlar bunda yani. Keşke ben de satsaydım biliyor musunuz ya? Ama neyse. Artık böyle oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ben en az %2'den yani bir huge çıkar diye düşünmüştüm açıkçası. Çıkmadı, ayıp etti. Şöyle hemen yeni petlerimizi de takalım. Normal hallerini. Ya şu Dominus bir uçsa çok güzel duracak da. Neyse. O zaman daha yapacak bir şey kalmadı herhalde. Şöyle ay bunlar bende ne duruyor? Ben bunları rainbow falan yaparım. Neyse arkadaşlar. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bye bye.